Kendimizi sevmek en güçlü ve en güzel şeydir. O zaman her şey akışta olur. Kendimizi sevmek derken kibirden ve gösterişten bahsetmiyorum. Eğer kibir ve gösteriş fazlaysa bil ki altında bir korku yatıyordur. Mesela annem gibi olmaktan korkuyorum gibi. İnanılmaz ve muhteşem varlığımıza gerçekten saygı ve sevgi duymaktan bahsediyorum. Hepimiz saf sevgiyle dünyaya geldik ve ne olduysa büyüdükten sonra oldu. Eğer eleştirilerin normal sayıldığı bir ailede büyüdüysek ve geleneksel bir şekilde bütün aileler birbirini yargılayarak ve eleştirilerek geldiyse biz böyle bir ailede sadece eleştirmeyi ve yargılamayı öğreniriz. O zaman büyük ihtimalle kendini de yargılarsın, eleştirirsin, beğenmezsin. Bunlar tamamen aile kalıplarıdır. Bu durum için aileyi suçlamak, çocukluğunu suçlamak kolay yöntemdir. Kolay olanı yapmak sıkışmamızı engellemez, özgürleşmemizi engeller. Kendimiz olmamızın önüne geçer ve bizi kurban rolüne sokar. Önemli olan öğrendiğin aile kalıpların değil, senin neyi öğrenmeyi seçtiğindir. Çünkü zihninde bunu yapacak tek kişi sensin. Bu gelenekten kurtulmak istiyorsan en iyi yöntem aile dizimidir. Kır zincirlerini ve aile dizimi seansına gel.